C Z N videosu. Aha gelmiş tam bir saat önce. C Z N Burak Muhammed Sözen kardeşime sürpriz yaptım.
Her şey bu an için.
Kral selamünaleyküm.
Dur bakayım ne oluyor sonra.
Kral nasılsın?
Baba buna gerek yok.
Ya estağfurullah ya.
Ya vallahi istemiyorum. Ya vallahi istemiyorum.
Estağfurullah ya. Gel. Estağfurullah selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Ne haber?
Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Ben seni hakikaten çok sevdim.
Şükürler olsun.
İnsani olarak. Vallahi bak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Otur gel. Ne haber?
O hani unutulmak isteniyordu bu.
Şimdi arkadaşlar parka geldik. Ekibimiz Tuna kardeşim, Muhammed kardeşim, Muhammed kardeşimin öz kardeşi Ahmet kardeşim. Muhammed'i ben biraz canı sıkkın, üzgün gördüm.
Aa.
Benimle konuşmak istedi aslında. Bana anlattı bir şeyler ama ben sizlerin de bunu dinlemesini istedim.
Biri şu şeyin Twitter'ına atabilir mi ya? Muaviye mi ne? Muaviye bir yazsa bak. Mustafa Sözen'in <laughs> moralinin bozuk olmasının sebebi o Muaviye Twitter'ı.
Çünkü en son böyle bir olayda Taha Duymaz kardeşime yapılan zorbalıklar ve ne bileyim üzücü kötü yorumlar yüzünden onun da çok üzgün olduğunu hatırlıyorum.
He, eyvallah Rayorka. Eyvallah Quarter. He bu bu. <laughs> Neyi başardı ama adam sana hediye etmiş. Size yemin ediyorum imkansız başardı. <laughs> Mustafa Sözen Tuna Toz vücut dili analizi. Omuzlar dik, üstünlük iki x. Elini omuzuna atmış, üstünlük kurma. <laughs> Niye arayanlar yalan söylediğinden boboş eskisini satıp gidip on altı emes sen bittin oğlum. <laughs> Çok zorbalıyor bu ya. Nerede geçen bir tane bir şey paylaşmıştı.
Düzeldim sandım ama hep bunu.
Ha bak bak Mustafa Sözen'in şeyini paylaşıyor tamam mı videosu. <laughs> Yukarıya da kendi yorumunu yazıyor bu arada. <laughs> Bak sonra diyor adım Mustafa Sözen, Ankara'da yaşıyorum. Kimseden korkum yok, tipim de bu. <laughs> Aklına gelen yazıyor yukarıya. <laughs> Valla moralini bu bozuyor.
Bugün de Muhammed kardeşim sosyal medyada
Ha?
Sonra laf maf ederler.
O senin ya.
Ya tamam şurada.
Sende dursun, sende dursun canım. Senin de senin.
Vallahi Yemin ederim bunu bana yedirttirirler baba ya.
Burak'ın hediyesi.
Ben...
Bu bir şey olmaz. Tamam, Abi sosyal medyada yapılan zorbalıklardan Muhammed çok şikayetçi.
Kim, kimse yedirttiremez, hiçbir şey olmaz.
Kendisinin de bence söylemek istediği birkaç şey var.
Benimle uğraşmasınlar yeter. Yani
Peki ne abi? Yani senin canını sıkan olay ne? Ben anlamadım.
Yani...
Şimdi ben senin videonu gördüm.
Hı hı.
Senin videonu...
Oğlum C Z N test olmaya mı çalışıyor la?
gördüğüm zaman çok iPhone seven, tatlı, kendi halinde bir çocuksun.
Evet.
Kaç yaşındasın abi?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Ben, benden bir yaş büyüksün ama olsun. Bir abimizsin. Yani e, ne gibi kötü yorum alıyordun?
Ya, ya bilmiyorum hani nasıl söyleyeyim. Yok e, keseceğiz, yok edeceğiz, yok onu yapacağız, yok bunu yapacağız. Yani bir yorum gördüm hani Muhammed Mustafa Sözen adına eğer e, TikTok olsun, Instagram olsun, diğer şeyler olsun hani biz onun ismine dair görmek istemiyoruz dediler.
Şimdi senin TikTok hesabın var mı?
E, yok ben hiç kullanmadım TikTok'u. Bu Instagram'dan patladı.
Şimdi Muhammed kardeşimin Instagram hesabını da kapatmışlar. Muhammed kardeşim sen ne iş yapıyordun?
E ben kepçeciyim.
Kepçe yani yemek.
Ay yemek dağıtıyorum.
Tamam. Şimdi mesela bu kardeşcağız yirmi dokuz yaşında yemek firmasında çalışan genç bir çocuk mesela. Yani kimseye bir zararı yok. Video çekiyor musun abi sosyal medya videoları?
Ya nasıl zararı yok ya? Androidçilere sallayıp duruyor. Habire sallıyor Androidçilere.
E, çekmiyorum ya sadece e,
Habire iPhone övüyor. Harbi kepçe deyince ben de iş makinesi sandım lan, operatör sandım.
hafta sonu bu on altılar çıktı ya, bu yan tuşu böyle şey.
Aha.
Onu ben bir çekeyim hani bir merak ettim, bir çektim. Yani yirmi iki saatte resmen iki buçuk milyona yakın izleme oldu. Çok kötü yorumlar geldi. Sonra hesap.
Yani Muhammed'in keyfi anladığım kadarıyla telefon seviyorsun.
Hı hı. Ya herkesin bir bağımlı.
Tele-
Bir, birisi ev sever, birisi araba sever, birisi futbol sahası sever. Yani bu da merak konusu diyelim.
telefon sevdiğin için de sosyal medyada linç
Yani çok ağır.
alıyorsun.
Ama her
<laughs> Ama çok ağır. <laughs> Harbi C Z'nin işi aslı oğlum bunun kepçeci olarak da. Ne demiş Muaviye? Oğlum Kürt'ten adamı yazmış etmek yerine karşıma çıkın. Bak işte. Ama bu adam yaptı da ama <laughs> çok aşırı yapıyor yani. Bu adamın kırmızı çizgisi. <laughs> Üzülüyorum bir yandan da. Allah ayıp ya.
şeye bir şey yazıyorlar. Sen takma kafanı ya.
Bak. Hı hı.
Her ya bak videom da çok izlenmiş. Zaten en çok izlenen videoda en kötü yorumlar gelir. Her
Yok şikayet falan etmiş de hiçbir şey yapılmıyormuş adam. Şikayet etmiş herhalde.
Ama bak Tuna ya canını sıkma diyor. Canını sıkma bir şey yok ya.
Tamam.
Abi şöyle. Şimdi Tuna mesela sosyal medyayla uğraşıyor. Kaç takipçim var abi?
iki buçuk milyon YouTube.
İki buçuk milyon. Benim on yedi buçuk milyon.
Doğru.
YouTube'da.
Doğru.
Abi şimdi bana her gün küfür ediyorlar.
Doğru.
Kötü yorum yazıyorlar.
Doğru.
beş liralık psikolog.
Doğru.
Kötü konuşuyorlar.
Doğru.
Ben buna üzülecek, buna takacak olsam hastalık sahibi olurum. Bak senin Allah'a şükür yanında kardeşim var.
Doğru.
Tuna Tavus'u gördüm yer
E, elinden
Kardeş
yerde şey
tutuyor.
demeyelim, baba diyelim ya.
Annos'un orada Hatta şura, şurasına elimi atmıştım omzuna.
Benim babam
Oğlum çok sert lan omzu.
gibi.
Vallahi.
Biz çok şeyiz yani hani farklıyız yani hani emin olun <laughs> şeyimiz çok farklı yani hani o bana abi diyor, ben de ona abi diyorum.
Yani e, yani ayrılmaz iki el e, şey gibiyiz ya. Hani giydiğimiz kıyafetlerden de belli oluyor zaten. Aynen. İki elma yarısı gibi.
Kaç yaşındasın abi?
Ben yirmi altı yaşındayım, o yirmi dokuz yaşında. Arada
Aynı yerde çalışıyoruz, aynı yerde geziyoruz, aynı yerde dolaşıyoruz.
zaten video çektiğim zaman beraber çekiyoruz zaten.
<laughs>
Ama çok değerli bir şey bu kadar böyle destekçinin olması.
Vallahi benim dünyada sadece kardeşim var. Başka kimsem yok abi. Ben ona çok güveniyorum. Kardeş başkadır.
Şimdi o zaman şöyle bir şey var. Benim gönlümden bir şey geçiyor.
Aha kepçeci olarak işe alacak.
Benim gönlümden şu geçiyor.
Ne geçiyor?
Ben telefon almıştım. Bu Plus.
Hı.
Oo.
Plus'ı kardeşine veriyorum.
Ya ya Plus ne abi ya?
Allah razı olsun.
Sana da bunun Pro Max'ini alıyorum.
Pro Max. Yok abi olmaz.
Sen bilirsin baba.
<laughs> İmkansızı başar. <laughs> Lan Pro Max sanmıştım ben şu ilk getirdim. <laughs>
Hiç canını sıkma. Çok mutlu oldum sizi tanıştığıma.
Vallahi bizim amacımız telefon falan değil. Kur'an'ıma telefon falan değil.
Abi bu bir baba, bu bir hediye. Ben şimdi bak yanlış anlama, ben yurt dışına çıktım abi Tuna abi.
Ya orada da hani bir şeyler paylaşıyorlardı, yok diyordu.
Yurt dışından daha uyumadan geldim buraya. Çünkü senin videonu gördüm.
Aa yurt dışından getirmiş lan iPhone'u.
Doğru.
Dedim ki ya bu çocuk kim hani? Ne yapar, ne eder merak ettim. Telefon sevdiğini gördüm.
Neyse dört ay dört ay kullanır.
Masum bir sevgi. Telefon içimden geldi. Bulamadım. Bunu aldım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Gönüller birdir.
Ee,
Cidden çok içinden geldi. Beni gece üçte aradı Ankara'ya geliyorum diye.
e,
Ben de Ankara'da yaşadığımı biliyor. Harbiden içinden geldi de geldi yani.
lütfen canını sıkma.
Allah razı olsun. Eyvallah, teşekkür ederim.
Keyfine bak yani. Bunda abi insanlar ne çok mu önemli sizin için?
Yok hani biz hiç ortama falan gitme, girmediğimiz için kendi halimize takıldığımız için biri bir şey yazdığı zaman benim çok zorumuza gidiyor yani.
Vallahi Burak abi hani lafını böleyim. Ben şimdi bir hesap açsam hesap en kötü on binin üzerine çıksa ana o benim vay halime. Bitti.
Niye?
E bitti. E, yorumlar arka arkaya geliyor. E, en kötü ha Twitter'da
Bir de Twitter'da paylaşıyorlar, montaj
He.
benim a, ha
yapıyorlar ismine küfür montajları bir
He Muaviye'yi diyor.
aynı.
yani biz de korkuyoruz yani diyoruz. Şimdi birisi görse
Ya ben insanların ekmeğiyle mi oynuyorum, şeyle mi yapıyorum? Ben herkes sosyal medyada video çekiyor atıyor.
Burada haklı ama ya.
Hani ben bunu çektim diye suç mu oluyor?
Abi bak, hainlik, kötülük bitmez.
doğru.
Ama sen bu kadar hassas kalpli olma Muhammed ya abi.
Doğru.
Ya sosyal medya burası. Şimdi sen sosyal medyada e, bir yer edinebilmişsin ki insanlar seni tanıyor ki e, böyle şeyler yapıyorlar.
Orada olsan sen de bir tane isterdin yoksa Androidçi olarak dik durur muydun? Dürüst olayım isterdim. Ben de isterim bir tane Pro Max on altı. Ama satıp Amiral Gemisi alırdım bir tane. Kalan parayla da Arabaya bir şeyler yaptırdım.
Ya tamam üzülme.
E, ke- kendini beni
Peki sen ne istiyorsun? Uzak mı durmak, sosyal medya kullanmak mı istemiyorsun?
ya normal insanlar gibi sosyal medya kullanmak istiyorum.
Aleykümselam ona yet.
Benim adıma bu yorumları
Aynen.
Ama yapacaklar Muhammed.
yapmasınlar.
Yani şimdi insanlar kötü.
Sen onun önüne geçemezsin. Burak da geçemiyor. Tuna da geçemiyor.
Kötü.
Yaparlar yani.
İnsanlar kötü yani abi şimdi.
Sen bakmamaya, takmamaya çalış.
Hayır ya da şöyle ya da kullanmayacaksın. İkisinden birisi.
O kullansın mesela. Niye kullanmayacak?
Ama niye kullanmayacaksın?
Yok araba sanayide değil ya.
Doğru.
Ya işte de şey yapıyorlar.
Seviyorsun, video çekiyorsun. Bak telefonların da geldi. E niye kullanmayacaksın?
O da doğru.
Yani izin mi alacağım birinden?
<laughs>
Senin benden, benim sana ne üstünlüğüm var?
Ağaç.
Senin Tuna'da ne üstünlüğün var? Tuna'nın sana ne üstünlüğü var?
Üstünlük göstergesi.
Yani Tuna da kullanabilir. Sen de kullanabilirsin. Kötü yorum mu yazıyor? Tamam abi. Ben sana avukat numarası vereceğim. Şikayetçi o zaman.
Tamam. Olur.
Bu kadar basit yani. Bunda canını sıkacak bir
Tamam.
Allah razı olsun.
şey yok ki.
Allah razı olsun.
Siz bizi mutlu ettiniz. Allah da sizi mutlu etsin.
Her zaman abi bir şey yapmadık ki. Takma kafana gitsin ya.
Tamam baba. Allah razı olsun. Ya dokunuyor mu gerçekten ha?
Ay dokun tabii ama abi.
Allah razı olsun.
Kaç doğumlusun?
doksan beş doğumluyum.
doksan beş. Güzel. Ben doksan altı.
Bak sosyal medya
Oğlum Tesla çekselerdi Tesla daha iyi destek olurdu ya. Ya bir tane şey getirdi en azından. Bir tane protein tozu getirirdi. Derdi ki sağlığına yatırım yap. Boş ver telefonu derdi.
sayesinde bir arada oturuyoruz şimdi.
Tabii. Ha iyi yönden bak.
Çok çok faydalı.
Aynen.
Bizi bugün buluşturdu hepinize.
Aç mısın? Aç mısın abi?
Ben her zaman açım. <laughs>
Yani sütlaçlı.
Aç mısın?
Yok. E, teşekkür.
Niye yok? yok?
Ha beraber yeriz Muhammed.
Ay sen yersen ben de yerim. Ha, aynen.
Aç mısın?
Abi C Z N niye işe almıyor bunu ya?
Biz yeriz ya.
Hadi yiyelim. Hadi yürüyelim mi?
Gidelim baba.
Aynen.
Yürüyelim mi? Yürüyelim mi?
E, olur baba.
Şunu tut. Ver, ver bana. Ben çekeyim kardeşim. Bak bu kareyi bir daha yakalayamazsınız ha.
Hakikaten.
<laughs> Sende yok.
Efsaneler karesi.
Vallahi kırk yıl düşünsem seninle aynı karede olacağıma, senin bana ulaşacağını, vallahi helal olsun bana.
Şimdi az önce Tuna abi ne dedi? Dedi ki biraz iyi yönden bak. Değil mi abi?
Öyle.
İyi yönden bak abi bak.
Pozitif ol.
Pozitif ol. Geldik gördük. Ee,
Abi bunu da başardık ha. <laughs>
heh, dur biraz böyle ya.
Yalnız
Vallahi başardık ha.
bak şimdi keyifli bir yemek yiyeceğiz ha beraber.
Eh.
Evet. Bak burası güzel bir restoran işte.
Gel gel, fena duruyor ya şu pideci.
Aynı burası zaten.
Bu güzel. Burası mı? Hadi gel gel.
Ama.
Gel yemek yiyelim ya. Abi e, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beni nacizane bir kardeşin olarak gör.
Allah razı olsun.
İyiliğe iyilik her kişi ama kötülüğe iyilik er kişi yapar.
Aynen.
Sen her zaman er kişi ol. Boş ver.
Aynen.
Gerisi çok önemli değil. İnsanların ne dediğine çok bakma.
Doğrudur.
İnsanlar hep konuşur. Söyler.
Doğrudur.
Ama gerçeği bilmezler, göremezler.
Doğrudur.
Böyle düşünmen lazım.
Doğru.
Sen kendin gerçeği biliyorsun, görüyorsun. Bu çok önemli bence. Lütfen abi.
Evet bak Burak'a da bir espri yaptı videoda mesela. Herkes kötü yorum yazdı.
Dedim ki, bak dedim ki Hamama giren dedim terler.
<laughs>
Doğru.
Sen dedim C Z N Burak'a geliyorsan bu hamburgeri bitireceksin.
<laughs> Aynen o videonuzu gördüm yani.
Evet.
Hani orada da şey yapıyordu.
Yani anladın mı? Hamama giren terliyor. C Z N Burak'a gelen de hamburgeri yiyor.
Harbi Ömer Baba gibi ya.
Çok beğeniyor. Bitirmesi gerekiyor. Hani.
Aynen.
Aleykümselam Vortex.
Yok, an, anladınız mı bilmiyorum ki.
O videoyu biliyorsunuz değil mi?
Anladım.
Dur göstereyim bilmeyen varsa. <laughs> C Z N hamama giren terler. Abi kısası yok mu bunun ya? Neyse bulamadım. Insta'da vardı.
Tamam. Teşekkürler. Abi şey, şey.
O da evlendi. İki ablam var. O da evlendi. Ben de kardeşim kaldı. Bir de engelli bir abim var. Ee, o da e, an- annem bakıyor ona.
Allah şifa versin. Sekiz kardeş.
Ha, tam sekiz kardeş.
Annen burada.
Annem burada.
Sağlık sıhhat inşallah.
E, yerinde.
Güzel. Biz de üç kardeşiz.
Allah başlasın.
Doğma büyüme Ankaralı mısın?
Yok, Muş'tu.
Ha, Muşlusun.
Ha sen Muş'tan geldin.
E, Muş'tan geldim de Muş'u hiç görmedim. Ay ben buranın sayılırım.
Aa.
Seviyor musun Ankara'yı?
Nefes aldığım tek yer.
Değil mi?
Vallahi İstanbul'u sevmiyor musun?
Ben hiç görmedim. Bak yirmi dokuz yaşıma geldim hiç İstanbul'a gitmedim.
O zaman bir gün İstanbul'a davet ederiz lütfen.
Olur olur.
Tuna'yla beraber.
Olur mu? Müsait olduğum bir gün.
Ya tamam da hani gidiş geliş yol parası var mı? Çok pahalı.
Tamam abi, halledeceğiz. Allah Allah. Ya sen de amma cimri çıktın ha. Muhammed.
Ya şimdi asgari ücret on yedi bin iki T L yani bir geçim sıkıntısı var baba.
<laughs> İşte.
Hani onu da biraz insan kendini biraz sıkması lazım yani.
Haklısın, haklısın, haklısın.
Normalde Muhammed eee, izin alamadı işten. Yani abi çalışmam lazım dedi. Ondan ben ona söyledim hani dedim hani bugün izin alsaydım filan diye.
Sen şimdi bize Luna Park'a niye gelmedin?
Ya şimdi
Geldi mi hamam?
Tuna abi gelecek, bu hamburgeri yiyebilecek mi?
He.
Şimdi ben de ona dedim ki hamama giren terler. Yani hamama giriyorsun, terliyorsun, bu hamburgeri yiyorsun, buraya geliyorsun. Hani anladın mı? Hani hamama giriyorsun, ne oluyor? Terliyorsun. İşte burada hamburger yiyorsun. Çünkü Burak'tasın. Hani aynı mantık. Hamama giren nasıl terliyorsa sen de hamburgeri Burak'ta yersen o kadar e, doyarsın yani. Hani <laughs> hani A, a, anlayan var mı? Anlayan var mı? Hani hamama giriyorsun, terliyorsun. Buraya gelince de hamburgeri yiyorsun. <laughs> Tuna
şimdi e, bizim eleman eksikliği var. Hani giren işi dayanamıyor, çıkıyor. Hani ben de kendi ailemden dolayı mecbur şey yapmam lazım. Hani e, tutunmam, çalışmam lazım.
çalışma.
O yüzden izin alamadık. Ama sözüm olsun.
Gene geliriz. İşini aksatma abi. İş çok önemli.
Tamam.
Ben her zaman gelirim.
Aynen.
Ama iş her zaman gelmez abi.
Doğru.
Önemli olan iş abi.
Evet.
Sen işini aksatma, aşını aksatma.
Kokular güzel geliyor ha, değil mi?
Abi sen ye- yemek yeme...
<laughs>
Ar- Bu arada arkadaşlar Tuna abi gerçekten geçen videoda geçen videoda e, kocaman bir hamburger yedi. Sen gördün mü? Kocaman bir hamburger yaptık onunla beraber.
Vallahi videoları çok
Yedi.
Eline sağlık, güzel olmuştu ama ya.
şey yani hani helal olsun. <laughs> Adam videoları.
Tuna iyi bir insan. Sosyal medyada benim sevdiğim nadir insanlardan bir tanesi.
Sağ ol, sağ ol valla. Sen de öylesin.
İstanbul'a bir gün geleceğim. Söz verdi.
Söz. Allah nasip etsin.
Ama hayat çok garip değil mi?
Kitap olarak abi diyor ya.
Bir anda Ankara'da, Etimesgut'ta kebap
Yaş şey daha büyük ya. C Z'den daha büyük şeyden, Tuna'dan.
yerken bulduk kendimizi bu dörtlü.
O ne lan kuzgun? Neden böyle fotoğraf çekimi ihtiyacı duydun? Yaşayan en büyük... Bak bir nokta iki milyon görmüş. Bu kim lan? Bazar. Senden bitirdin, hayırlı uğurlu olsun. Kim bunu atan? Fiskalif hayırlı uğurlu olsun.
Bu dörtlü çok güçlü. Bak bu üçlü çok güçlü ama bu dörtlü de çok güçlü.
<laughs>
Ben bu arada çok espri yapmayı çok severim, espri yapmayı.
Aynen.
Ya ben sizi gördüm yani hep beraber gördük ya. Ben şuna gerçekten itina ettim yani. Diyorlar ya her insan ayna misali gibidir. Karşıdaki gibi kendisini görmesi lazım. Sizi gördüm yani siz gerçekten insanı karşıdaki insan gibi yerine koyarak görüyorsunuz onları.
Herkes Ömer Baba.
Allah
Sağ ol valla.
O senin kendi güzelliğin be abicim.
razı olsun. Hani bazıları var hani devamlı hani ünlü olduğu zaman e, aşağı kişileri böyle üstten bakıyorlar. Ama hani sizde
Estağfurullah, aşağı kişi
Aha.
ben o şeyi görmedim yani hani buraya kadar da geldiniz,
Samet'e diyor.
Abi
zahmet ettiniz. Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin inşallah.
üstünlük sadece takvada.
Amin.
Allah'tadır amenna.
Biz de sizler gibi insan, insan normal insanız. Hatta eee, belki daha çok yanlışlarımız var. Belki de daha kötüyüz. Ama önemli olan ne biliyor musun? Ortak yerde buluşabilmek. Ortak yer bazen İstanbul'da Czn Burak Restoran da olabilir. Bazen Etimesgut'ta ablanın değil mi abla? Ya mekan da olabilir. Önemli olan niyet. Ne istediğin.
Niye?
Benim niyetim, Tuna abi de biliyor. Gece aradım. Ya Tuna abi dedim, böyle bir çocuk var dedim. Abi duydum. Bir sürprizim var dedim.
Bu içtiği şeyin adını ben de almak istiyorum ama bulamıyorum.
Sürprizimi yaptım, geldim. Sen de bizi kabul ettin. Allah razı olsun.
Sigara normal tekerler satıyor.
Seni gördük, arkadaş olduk.
Vallahi öyle ya.
Sen cevap versen olmaz mı?
Niyet ettik. Güzel yani bunlar.
Sen git de. Hı hı.
yirmi tane çıkıyor içinden.
Kim arıyor seni?
<laughs> Annem arıyor. Ona bir cevap vereyim. Alo.
Sen anneyle mi yaşıyorsun normalde?
Aynen. Annemle ben beraber yaşıyorum.
Hı hı.
Ben de annemle yaşıyorum.
Ben, ben de annemle yaşıyorum.
En büyük destekçi ya.
Tek
Aa, Cağ kebapçı.
Ben, ben de annemle yaşıyorum. O da annesiyle yaşıyor.
Lan pideci değil miydi bura?
Sen de annenle yaşıyorsun. Ya e, anne, anneler bak e, çok değerli abi.
Lan cağ kebapçıymış bura.
Ben an, ben annemin ayağının altını temizlerim.
benim kırmızı çizgim.
Beni çiğnemesine de izin veririm. Çünkü anne çok önemli abi.
Zaten.
E, cennet annelerin ayakları altındadır.
Vallahi ben işe gitmeden önce annemin ayağının altına bile gidiyorum.
Vallahi.
Vallahi sana yemin ederim. Annenin başı tam başımızın üzerine yeri var. Çünkü o bir defa var, başka yok. Yani dışarıda da kimseye de güvenemiyorum. Benim tek ortak yönüm annem.
Hadi Tuna abi hazır mısın?
Haydi afiyet olsun. <laughs>
Hmm, ne oluyor?
Çay
Abi eline sağlık.
Hmm.
yüz tane yersin sen bundan ha.
O, yalnız olay.
Peki sence Tuna abi kaç tane yer bundan?
Ne?
Tuna bundan kaç tane yer?
Vallahi bilmiyorum ki. Tahmin.
Ben galiba bir videoda yüz tane yemiştim bundan ya.
Aha, ne?
<laughs>
Vallahi.
Oğlum canım çekti ya.
Evet evet. Vardı videomuz.
Ee, sen müzik dinlemeyi seviyor musun?
Hoş geldiniz Borotto.
Müzik. İstersen sana bir şarkı söyleyebilirim.
E, gerek yok ya. Buna kalsın. Allah razı olsun.
Ulan, ama çok içimden geldi.
Alo.
İçinden geldi bir tane söyle.
Olur.
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı, günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa kendimi avuturdum.
O Fatih'te bir yer var çok iyi yapıyor. Dur Ankara'da yiyeceğim ya. Hoş geldin Elif, Doktor Elif.
Faydalar faydasız, insanlar insafsız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtar.
Yanımın pası açıldı be. Özlemişim sesini ya.
Evet.
Vallahi. <laughs>
Sen de alışkınsın artık.
Bak özlemişim ya vallahi.
En son Tuna abine, Tuna abiye şarkı söylediğim zaman Tuna abi evde kulağı kanamış.
Ya öyle bir
Ama o kadar güzeldi ki opera klasmanında.
Oğlum Mustafa da hiç gülmüyor ya.
Ondan kanadı.
Şaka yapıyorum yani, o kadar kötü
İnsan şeyden güler. <laughs> Şakacıktan güler.
yani.
Yok estağfurullah.
Bunu.
<laughs> Ben daha ünlüyüm senden falan.
Ne yapıyor bu?
Hamburger yiyor.
<laughs>
Ama zayıf değil mi? Zayıf.
Evet.
Çok. Az önce ne demiştin ona?
Şişko.
Ne?
Şişko.
Abi ne yapacaksın işte. <laughs>
Evet gel Muhammed abi. Evet Muhammed abi, günün kısaca nasıl geçti?
İyi geçti vallahi. Seninle beraber on numara geçti. Allah razı olsun.
Sana da Allah razı olsun. Umarım seni mutlu edebilmişizdir.
Ne demek baba?
Ee, ben yurt dışına gideceğim. Ondan çok vakit vaktim yok.
Aynen.
Senin de e, işin var. Gidiyorsun.
Aynen.
İşini aksatma.
Doğrudur. Tamam.
Seni geldik gördük.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ay, çok teşekkür ederim. Dur. Gel bakayım. Abi çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hakkını helal et.
Sen, sen ne demek?
Dur bir şey yapma.
Sen helal olsun.
Valla çok memnun oldum tanıştığıma.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bizi kabul ettiğin için çok sağ ol.
Ne demek babam? Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Daha uzun bir zaman, daha uzun bir vakitte görüşmek üzere.
Eyvallah.
İnşallah İstanbul bir gün.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Senden bir söz vermeni istiyorum.
Her, her daim.
Verecek misin? Tamam.
Android'e geçiyorsun.
Sosyal medyadaki kötü yorumları lütfen umursamayacağına dair bana söz ver.
Söz veriyorum.
Lütfen.
Tamam.
Herkes hakkında. Şimdi ben bu adam hakkında bir kusur arasam bulurum.
Doğru.
Senin hakkında kusur arasam bulurum.
Doğru.
Tuna abim hakkında bulurum. Kendim hakkında bulurum.
Doğru.
Herkes her şey hakkında kusur bulabilir.
Doğru.
Önemli olan kusur bulamamak. Önemli olan kusurları örtmek, kusurları görmemek.
Doğru.
Bırak seni kusurlarını görmeyen insanlar sevsin. Biz seni seviyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Anneye çok hürmetler, aileye hürmetler, ellerinden öperim.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler, gel.
Taha'yla birlikte çekebilir miyiz?
Vallahi. Hadi affet, gel. Gel reisim.
Oğlum C Z'nin şuraya bir kazan getirse bir yemek dağıtsaydı şurada ya.
Teşekkürler.
Arap ülkesi olsa var ya tüm çocuklara dağıtırdı yemek. Ankara olunca getirmemiş yemek. Aysun Nime hoş geldin. iPhone on altı Pro Max alan Mustafa Sönen'in ilk paylaşımı. Size yemin ediyorum imkansızlığı başarmış. Gördük bunu ya. İmkansızlığı başarmış. Senden beklemez. <laughs> Hangi orospu yaptığını söyle. Neyse hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bak.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.